Arkadaşlar selam. Birazdan sabit kanatlı bir uçakla ilk defa bir uçuş yapacağız. <clears throat> Ahmet de ben de. Yani şimdi uçuş için neyimiz eksik diye düşünürken gözlüğümün eksik olduğunu fark ettim. Evet, şu an artık uçmaya hazırız. Şimdi Samsun Meslek Yüksekokulu'ndayız. Burası pilot okulu. Ee, burada işte arkadaşlar geliyorlar, pilotaj eğitimleri alıyorlar. Burada uçuyorlar, mezun oluyorlar falan filan. Ya biz de buraya Teknofest için Teknofest'i çekmeye geldik. Şimdi birazdan bir de biz uçacağız. Bakalım nasılmış. Ama önce gidip Ahmet'i bulup salça olmam lazım Ahmet'e. Evet, şimdi Ahmet'i buldum. Burada böyle uçaklar var. Evet, bu da Ahmet. Evet arkadaşlar, şimdi o kadar hevesli...
Benim gözümü getirmeyen Aziz'in dramı. Ya da şey, sabreden dervişin muradına erememe şoku.
Ya ben Ahmet değilim. <laughs> O yüzden al kardeşim.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Ben, ben sen olmadığım için. Şimdi normalde bir uçuşumuz vardı Ahmet Hoca ile. Ahmet Hocamız üniversitenin neydiniz hocam?
Tabii. Rektör yardımcımız.
Ba- baş mimarı. <laughs>
Genel yardımcısı.
Ya böyle güzel bir uçuş yapacaktık ama nedense üçe ertelemişler. Neden hocam? Neden ertelediniz bizi? Bizi niye sürekli erteliyorsunuz hocam?
Daha güzel bir havada uçmanızı istedim.
O zaman iki saat uçuyoruz hocam artık. Yani şimdi az önce bir de zaten Ahmet'le taş kağıt makas yaptık öne kim oturacak diye. Şimdi arkadaşlar uçakta öne kim oturacak? Bunun taş kağıt makasını yapacağız. Karar verdiğimiz şeye bak. Bence tek.
Tamam, tek olsun olur. Taş, kağıt, makas.
İlk defa bu kadar acı bir kaybım oldu.
<laughs>
Yani bu arkadaş her zaman taş yapar, bugün makas yapası tuttu.
Ben bugün için ben bugün içine taş yaptım her zaman. Bugün de makas yaptım ve kestim kardeşim. Kusura bakma.
Üzücü bir gün olmaya devam ediyordu. Evet arkadaşlar, hocamız geldi şimdi. Ahmet de çok heyecanlı bir bekleyişteydik. Ahmet de geldi. Ne diyorsun, uçacağız mı?
Bakalım inşallah çakılmayız arkadaşlar. Çakılırsak bu videoyu izleyemeyeceksiniz.
Bu...
Çakılmazsak izlerseniz.
Evet, Ahmet'ten harika bir yorum geldi. Motor durduğuna göre gidelim.
Köstekin etiketi.
Oğlum şş, bir sağına soluna bak lan. Kırık mırık vardır bir yerinde.
Aynen.
Uçacağız birazdan, düşeriz.
Pervane sağlam gibi.
Pervane aynen. Bakayım.
Tamam, çok oynamayalım ona da çalışıyormuş.
Aynen.
Hocam bak burası açık. Burası niye açık?
Neresi açık?
Burası niye açık hocam? Buradan rüzgar girip burayı yırtarsa ne olacak? Buradan böyle açılacak burası.
Oğlum bunu kapat lan.
Dur onu kaptana söyleyeyim de. Ya, yağına bakalım abi.
Buralar falan.
Ya bence iyi gibi. Tamam.
Kanka çevirme, boş ver. <laughs>
Düştü.
Uçak düşerse sebebi Ahmet.
Evet. Ee, şimdi kanadına bakalım arkadaşlar. Her şey sağlam gibi görünüyor. Samsun Üniversitesi'nde buradan S L M.
Şimdi hep şey olur ya. Böyle ee, bazıları sonuna hazırlar bilmem ne yapar falan filan.
Biz... Evet. Tamam.
Evet, Emre Hoca kulaklığı getirdi. Hocam teşekkürler.
Öyle kulaklık.
Ahmet en iyisini şu an kendini almaya çalışıyor.
<laughs> Alakası yok. Seninki daha iyi. Oğlum bunda da.
Bak şerefsize bak.
Bakalım bunda sadece kulaklık şeyi var. Kirlenmesin diye kulaklık şey pet. Pet.
Bunda pet yok. Evet Emre Hocam. Bir şeyler söyleyin hocam.
Evet, selamlar. Yani yoğun bir gün, <laughs> yoğun bir Teknofest programı. Bir yandan İHA'lar uçuyor, bir yandan biz koordine ederek uçuş okulu olarak uçmaya çalışıyoruz.
Peki yani sabahtan beri sizi bekliyoruz.
Şimdi de
Şimdi ne zaman kalkacağız?
ne zaman kalkacağız? Şimdi plan çekiyoruz. Planımız onaylanır onaylanmaz hemen çıkış yapacağız.
Plan çekmek ne oluyor?
Plan çekmek, şimdi uçuşumuzu öncelikle planlıyoruz. Kaç kişi uçacağız, nereye uçacağız, saat kaçta kalkacağız?
Yani görebilir miyim şuraya bir ne yapıyorsun burada?
Tabii şu eniştenin foto şeyini kapatalım mesajını. <laughs> Yani e, kuleye yolluyoruz planımızı. Onlar da bizim uçuşumuzun onaylı olduğunu bize bildiriyorlar. E, bu uçuşu yapabilirsiniz diyorlar.
Peki ne kadarlık bir uçuş yapacağız?
E, yaklaşık on beş dakikalık bir uçuşumuz olacak.
Hocam çok kısa, sabahtan beri çalışıyoruz, ne on beş dakikası?
Çok kısa mı? Takside de vakit geçeceği için.
Yok hocam, bir saatten aşağı inmeyelim aşağı.
<laughs> Bir saat.
Yani lastik yerden kalktığında yarım saat diye biz anlaşmıştık ama.
Aynen.
E, bakacağız. E, yirmi beş dakika plan çekin dediler. E, bir, bir şekilde uzatmaya çalışacağız.
Kim dedi bunu? Kim söyledi bunu?
Şimdi iki planımız var ya. E, burada da herhalde İHA uçuşları olacak muhtemelen. Onunla koordine ettiğimiz için e, kuleden geldi bilgi bize de.
Hmm. Hocam o zaman sizi tutmayalım, hızlıca yapalım.
Evet, ben bu planı çekeyim, bir an önce çıkalım.
Tamam.
Evet hocam.
Gecikeceğiz yoksa.
Teşekkürler.
Havada şimdi Ahmet bir şeyler söyleyecek. Bir saat uzatmamız lazım onu.
Arkadaşlar ee, bu uçak eğer yarım saatten erken inerse ben bu uçağı ele geçiririm. Buradan İstanbul'a kadar geliriz.
İstanbul'a gelmeyi bırak. Eğer hani şu yarım saatten önce insin, Ahmet Hoca ile zaten bir kavga ederiz.
Aynen. Papa, papaz oluruz söyleyeyim. Minimum yarım saat.
Ahmet Hocam buradan size de çok selamlar.
Tabii Samsun Üniversitesi'ne selamlar sayın rektörümüze ve e, bütün dekanlarımıza.
Şimdi şuna bir bakalım nasıl çalışıyor.
Bunu
Ha, Mayday Mayday Ahmet.
bunu şuraya takıyorsun Aziz.
Oğlum kamera kayıtta. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Samsun.
İptal ha, tak kulağına. Ses.
Aa, aa bu kulak aa, ağzıma giriyor ama girmesi şey.
Çok iyi.
Hı. Çok çirkin görünüyorum ya. Bayağı çirkin görünüyorum Aziz.
Evet arkadaşlar, bugün Samsun Üniversitesi'nde Ahmet Karasakız ile uçuşumuzu gerçekleştireceğiz. Ben D J Aziz.
Ben Second Captain Ahmet Karasakız.
Ne kaptanı?
Hemen size bir anons geçiyorum. Ladies and gentlemen, welcome aboard Turkish Airlines. Take us to one eight flight number. This is Captain Ahmet Karasakız and Second Captain Aziz Değirmen. Today we will uh, fly to uh, on Samsun and then we will come back to here. Bu kadar arkadaşlar, bu kadar ezberleyebildim. Ee, şimdi Aziz'den bir e, uçuş öncesi semt oturuşu geliyor şu an.
Buradan bağcılara, bütün bağcılara selamlar.
Normalde e, başka şeylerle uçan Aziz bugün gerçek uçakla uçacak. <laughs>
Nihat babasından on lira aldı.
Şimdilik
Şunu çeksene.
şimdilik görüşmek üzere.
Hayır, seni çeksene bir.
Nihat babasından on lira aldı.
Nihat babasından on lira aldı.
Torbacıda fişek yirmi liraydı.
Torbacıda fişek.
Evet, uçuş iptal olmadan bu, bu konuyu kapatalım. Evet, genel kon- kontroller yapılıyor.
Hocam pervaneyi de bir döndürmeyi deneyeyim mi?
Yok. Ee, tehlikeli, tehlikeli bir iş.
Kesiyorlarmış kendilerini.
Yapmayacağız onu.
Hocam bunu uçmadan önce bu pervaneyi döndürmemiz gerekmiyor mu?
Yok.
Çizgi filmlerde mi oluyor sadece o?
<laughs> Rotax motorlarda öyle bir şey yapıyoruz yağlamayı kontrol etmek için ama bunda öyle bir şey yapmıyoruz.
Evet, şu an aynı şeye bakıyoruz ama bizim göremediğimiz birçok şey görüyor Emre Hoca.
Bu şey var ya Ahmet.
Kontroller yapılıyor.
Tamam.
Aa oğlum bunun ışıkları buradaymış lan.
Emniyet.
Hocam bunlar xenon mu?
<laughs>
Ha? Yok, L E D.
Aziz lütfen ölmeyelim. Şu kontrolü bir güzel yapalım mı?
Aynen, kontrolleri temiz temiz yapalım arkadaşlar.
Yapalım hocam. Pe- peşinizden bakıyorum ben de.
<laughs> Bakıyor musun?
Tamam.
Tamam. Aziz'den tamam geldi.
Bu lastiğin biraz havası inmiş gibi ama hocam.
Gerçekten dikkat dağıtıyor şu an. Hocam bu da sizin için aslında bir challenge oluyor.
Evet.
Bütün dikkat dağınıklarına karşı
Evet arkadaşlar, Emre Hoca'nın sabrını sınadık.
Emniyet.
çok riskli oldu.
Bakalım <laughs> çok riskli oldu. Emre Hoca sabah bize şey dedi, e, böyle işte bir şeyler soruyoruz falan filan. Dedi ki uçak tarihi kanla yazıldı.
Kesinlikle. Birazdan yeni bir yazı yazacağız. Allah korusun diyelim şimdi.
<laughs> A R H pozitif.
<laughs> Hocam daha tadilata gidecek o yüzden.
Aynen ya, evde tadilat var. Bir yandan da.
Hocam şu an bu yaptıklarınızı her seferinde yapıyor musunuz?
Evet. Buna pre-flight inspection deniyor.
Ki kesinlikle kamerayı
Sonuçta bir önceki uçan arkadaş sert inmiş olabilir. Herhangi bir kuyruğu vurmuş olabilir uçağa. Veya
Normalde böyle durumları e, rapor etmeniz gerekiyor değil mi hocam?
tabii rapor etmesi gerekiyor ama farkında olmayabilir. Biz yine de kontrol ediyoruz bu yapılması gereken şeyleri.
Ahmet.
Biz şarjörlerimiz tamam. Işıklar tamam. Şuradaki düğmeye de baktık.
üç takla atmış bu.
<laughs> Macun mu var?
Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma.
Macun?
Efendim?
Macun yok, macun yok. Bak şur şurada bir kurşun kurşun izi var.
Kanka çok yoğunum.
Buradan vurmuşlar bunu.
Yok.
Bu herhalde Kızılderili'nin üstünden falan geçmiş. Burada ok var. Ok vardı, bunu çıkarttılar.
Olabilir.
Tamam, hadi görüşürüz.
Evet, şu an yakıtımızı kontrol ediyoruz.
Evet, yakıtımız full.
Hocam aman boş depoyla çıkmayalım. Bizim Doblo'yu da şuradan alalım birazdan.
Doblo.
<laughs> Doblo burada.
Bizim Doblo orada duruyor. Onu jet yakıtıyla dolduracağız. O da ayrı bir challenge. Evet, diğer kanattaki yakıtımızı kontrol ediyoruz.
Şimdi çıkıyoruz hocam. Burada hazır. Evet, doğrudur hocam, hazırda beklesinler. Sıkıntı yok. Görüşürüz.
Aşkım ne yapayım ya, uçuyorum ben de.
Burada egzoz var arkadaşlar.
Hidrolik akıntısı yok.
Oğlum egzoz arkada olur. Orada ne işi var lan?
Egzoz burada.
Hocam egzoz yanlış yere koymuşlar ha.
Ne?
Egzoz yanlış yere koymuşlar. Önde egzoz mu oluyormuş?
Yok. Önde. Motor önde ya.
Aa.
Ah, abi bunu nasıl sıktınız ya?
Açayım mı hocam? Sabah açmıştım. Yine siz sertin alın.
Aç abi.
Kardeşim oynama bir yerleriyle ya.
Evet, şu an açtım.
Hah, tamam. Bunu bu kadar sıkmanın bir anlamı yok.
Hocam bunu bu arkadaş sabah sıktı.
Yapıyorum ya. <laughs> Hayır, ben ellemedim.
Oğlum kaç.
Şu an yağ kontrol ediyoruz arkadaşlar.
Oğlum çek, GoPro'ya gelmesin.
Evet.
Şu an yağ seviyemiz bayağı yukarıda gibi.
Sıkıntı yok.
O şeyden az önce salladık.
<laughs> Arkadaşlar bu da motor. Deşileri görüyorsunuz.
Evet. Yine baktık. Pervanede de bir sıkıntı yok. Hidrolik yok. Tamam. Yağ akıntısı yok.
Ahmet hadi bir kere daha taş kağıt makas ya.
<laughs> O iş geçti Aziz. Birazdan da taş kağıt videosunu şuraya ekleyelim.
Aman abi yavaş.
Uçak zannettim. Torosmuş.
İçinden jitemin yeşili gidiyor.
O değil. O bu değil.
O değil mi?
Burada da uçağımızın modeli arkadaşlar. Siz de Google'dan aratabilirsiniz.
Uçağımız bin dokuz yüz on beş model olup Amerika'nın ee, eyalet söyle bir tane.
Kaliforniya.
Uçağımız bin dokuz yüz on beş model olup Uçağımız bin dokuz yüz on beş model olup Kaliforniya'nın Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde üretilmiştir.
Uçağımız bin dokuz yüz on beş model olup
Ee, bu uçağı hocam nereden aldık dedi?
Kolombiya.
Kolombiya.
Bu o değil ya.
Bu o değil mi?
O öbürü hikayeydi.
<laughs> Bir diğer daha hikayemiz var.
Ha, vay be, karıştırdım.
Onu da şuraya tıklayarak izleyebilirsiniz.
Yok şimdi anlatayım ya. İçeride bir tane uçak, uçak var. Emre Hoca şeyden almış onu. Pablo Escobar'dan almış.
Hadi canım.
Kolombiya'dan geldi falan diyor.
Zaten arkası bana şey dedi, un taşıdım arkada dedi, beyaz beyaz ama bilemedik şimdi.
Öyle bir şey yok.
Hocam anlamadım lan.
Buradan yüz elli beşe
Ne kadar arıyorsunuz arkadaş ya? Efendim hocam.
<laughs> Şey.
Merhaba hocam.
Lan ne arıyorsun lan?
Hocam
uçuyorum, havadayım.
Efendim hocam, canım hocam.
biraz.
Ne yapıyorsun abi?
Hocam bizim bir uçak vardı da
Evet.
bir ekspertiz yapalım dedik. Bu yirmi tane falan martı kesmiş. Şuna baksana.
Hmm. Doğru.
Kızılderililer falan o şey atıyorlar ya. Ok. O bundan işte. Vurmuşlar ya. Uçak her yerine vurmuşlar.
Yani videolara baksanıza abi, burada bir sürü videli şey var ya.
Alınmaz. Bir de iki buçuk milyon falan diyorlar.
Bu kadar vidayı niye atmaya gerek duydular ki anlamadım. Ya bunun bize gelişi yüz elli bindi ya. Bunlar abartıyor. Şişirilmiş bu.
Burada böyle boş boşuna delik açmışlar şuraya baksana.
Şöyle de bir Samsun Üniversitesi reklamı girelim. Hop tamam.
Ahmet. Buraya böyle bir delik açmışlar.
Bu şey atlamadan önce buradan tutunup
Bence bu çeki demiri.
çeki çeki demiri. Evet arkadaşlar, çeki demiri diyenler, demeyenler.
Siz gel.
Evet şu an Aziz'in uçağı binişini izliyoruz arkadaşlar.
Geldim hocam.
Benim de gömlek dışarı çıkmış.
Hocam bu, bugün siz rahat uçun ya. Bugün rahat olun yani.
Bakacağız. Tamam mısın? Kemerini de tak.
Evet, Aziz'in dramı. Doblo genişti değil mi?
Buldum işte.
Güzel. Jacklarını da şu yana takacağız.
Şuraya takayım mı?
E oraya tak. Fark etmez. Orada uygun. Zaten boş.
Rastgele mi?
E, zaten girmez. Biri büyük, biri küçüktür.
O zaman tek seferde tam oturtmuşum.
Aynen.
Helal sana Aziz.
Aman hocam daraldım.
Rahat mısın? Yok, açacağız geri.
Rahat falan değilim.
Sıkıntı yok. Şu an tamam.
Hocam buradan hiçbir şey gözükmüyor ama ya.
Sen de geç Ahmet.
Tamam hocam. Al yavrum.
Inspection'ımız tamam.
Ahmet, Ahmet'le taş kağıt makas oynadık ve lanet olsun ki ben arkaya kaldım. Şöyle bir yerim var. Şimdi birazdan yolda giderken Ahmet yer değiştirir. Ahmet uçağa binmeye çalışıyor.
Arkadaşlar e, sol taraftayım yani. Normalde sol tarafta kaptan pilotu olurken eğitim uçuşlarındaki Emre hocamız sağ tarafta kendisi uçuracak.
Evet. Hocam yavaş bak.
Ahmet kırdın kapıyı.
Şunu şöyle.
Kaldır. Kaldır abi.
Tamam.
Şimdi indir.
Tamam.
Evet. Şimdi aslında ondan önce kemerimizi takmamız lazımdı.
Umarım açılmaz. Açayım mı hocam tekrardan?
İstersen aç, tak kemerini.
Tamam.
Emre hocam kalkışımız ne kadar hızlı olacak?
Ee, nasıl yani?
Yani kaçta kalkacağız mesela?
Hızlı derken zaman olarak mı?
Kaç kilometre hızla yükseleceğiz?
Yaklaşık yüz on kilometre hıza gelince sıfır bir uç başı verdi. Sıfır yolumuza devam ediyoruz. Sıfır kilometre devam etti. Gördüğün gibi yerde aileron çalışmıyor.
Bir daha yapın hocam.
Rudder, rudder'larla kontrol ediyoruz uçağı. Sıfır bir uçla devam ediyoruz.
Be- benim R yirmi beş neler ya?
Var da. Yamaha. He. O daha da
Hocam motorlara ilginiz var mı?
var.
Benim motor bundan hızlı gidiyor ya.
Gider. Ama havada gider. Her şey kalkana kadar.
Aa. Nasıl gidemez hocam ya? Bunun havadaki max hızı kaç?
V R K'ya alsa nereden baksan bir iki yüz yapar mı?
Hocam az önce yüz altmış demediniz mi?
Maksimum değil,
Ha. Benimki de yüz doksan beş falan yapıyor işte. Bir gün gelelim böyle alçakta kapıştıralım, olur mu? Tamam. Emre Hoca'dan söz aldık. Hocam bir de şuraya bir söz verin. Şöyle. Kapışıyor muyuz?
<laughs> Söz olsun mu? Olsun. Olur, sıkıntı yok.
Bence olsun.
Şartlar uygun olduğu sürece sıkıntı yok.
Şunu al. Ahmet oradan tut.
İleriki bir tarihte arkadaşlar e, Emre Hocam kendisi uçağıyla biz de e, Aziz'in R yirmi beşte kapıştıracağımızdan konuşacağız. Başına geldik arkadaşlar. R yirmi beş neler? R yirmi beş neler diyorlar. Bakacağız. Buyur Aziz Bey.
R yirmi beş parçalar. İyi uçuşlar hocam. Camı kapatak da hasta hasta oluruz. Ceyran meyran yapar. Evet arkadaşlar şimdi aldım. Ahmet bırak onları, direksiyon tut.